Her baş ağrısı migren midir? Migren hastaları nelere dikkat etmeli? Migren ağrısı çekenler ne tür ilaçlar kullanabilir? Plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Tayfun Turkaslan, Doktor Aytuğ'da anlatıyor.
Evet efendim. Konumuz migren. Migrende cerrahi tedaviyi konuşacağız şimdi. Eğer bu konuda sorularınız varsa lütfen sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli iki numaralara bizi arayınız. Ayrıca e-mailimiz doktor aytu et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r. Şu andaki konuğumuz da plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanı Doçent Doktor Tayfun Turkaslan, hoş geldin. Şimdi böyle hoş oldu. Eskiden biz plastik cerrah derdik. Şimdi ama böyle plastik, estetik, rekonstrüktif hepsi beraber gidiyor.
Evet, tam adıyla vermek <laughs> lazım, duyurmak lazım.
Evet, do- doğru oluyor. Şimdi e, Tayfun Bey, belki bir kısım izleyicilerimiz izledi, bir kısım izlemedi. Biz sizle daha önce de bu konuda bir görüşme yaptık, bir program yaptık kısaca ama gerçekten çok talep aldı. Çünkü insanlar için migren hakikaten bir yaşamsal dert. Yani hayatını kısıtlayan bir dert. Migrenin e, arka planında gerçekten aile dramları var. Siz de bunlarla herhalde karşılaşıyorsunuzdur.
Evet, birçok aile dramıyla karşılaşıyoruz. Birçok ım, hikayeler var tabii. Ee, kronik, müzmin bir hastalık. Ee, insanın peşini bırakmıyor. Ee, örneğin bir hastalık geçirirsiniz, biter gider ama bundan kurtuluş yok. Dolayısıyla e, sadece hastalığı geçiren, onunla mücadele eden hastayı değil, en yakın çevresini, ailesini, sosyal hayatını, işini, her şeyini etkileyen e, ciddi bir sağlık sorunu.
Evet e, ve de çok arka planı da çok geniş. Yani hani de bir şey oluyor ama sebebi bin tane olunca nereden geliyor, nasıl geliyor, neyle tetikleniyor bilmek de çok mümkün değil.
Evet, evet. Yani insanlık tarihine baktığınız zaman insanların e, varoluşundan beri gelen böyle bir ciddi problem. Yani e, trepanasyonlar yapılmış, e, yani eski yani yani hani böyle enteresan, e, akla hayale gelmeyecek mantık dışı işler e, yapılmış.
Yani beyne, kafatasına delik açılmış.
Bugün de çok suistimal edilen bir hastalık maalesef. E, hastalığın sebebi tam olarak anlaşılabilmiş değil. E, buna yönelik teoriler var. Teori işte e, ispatlanmamış bilimsel bir sav. E, ama şunu biliyoruz. E, beynin kendi içinden kaynaklanan bir ağrı değil. Yani beyni çıkarın, doğrayın, lime lime edin. E, ağrı duyusu yoktur. Dolayısıyla beyin tümörleri de çok geç e, bu yüzden e, tanınır.
Zaten kafatası açık ameliyatlar yapıyorlar. Biz burada mesela derin beyin stimülasyonu dediğimiz bu Parkinson hastalığında pil takılmalarını falan onları hep gördük.
E, tabii tabii. Evet. Evet.
Onlar kafatası açık, orada her şeyi yapıyorlar. Hasta da gayet güzel uyanık.
Bu konu önemli. Ee, bana gelen sorularda Parkinson ameliyatına benzer bir ameliyat mı? Hayır değil. Parkinson'da e, beyne direkt müdahale ediliyor. Burada beyne herhangi bir müdahale yok. E, kronik baş ağrıları beynin etrafındaki dokulardan kaynaklanıyor. İşte e, beyni çevreleyen e, Damarlar, zarlar, e, sinirler, e, kafatası dışındaki e, kafatasına yapışan kaslar ve bunların e, çevreleyen sıkı zarları, bunların içinden geçen sinirler ve buradaki kompleks ilişkiden e, bu tip baş ağrıları kaynaklanıyor.
Yani aslında sebep e, birçok dediğiniz gibi ortada e, fikir var. Yani şu olabilir, bu olabilir diye ama aslında sebep de herhalde çeşitli.
Hayır.
Yani damardan, kastan, oradaki zarlardan her birinin sıkıntısından ortaya çıkabilen bir hastalık bu.
Evet, yani plastik cerrahlar e, el cerrahisini de yoğun olarak uygular biliyorsunuz. Karpal tünelde olduğu gibi e, sinirlerin sıkışması neticesi çok ızdırap verici ağrılar olur. Burada da kafadan e, kafatasını terk eden sinirlerin bu tip yapıların altında sıkışması neticesinde tetikleyici ağrılar oluşuyor. Bizim yaptığımız da zaten bu sinirleri serbestleşmek, serbestleştirmek, rahatlatmak. Yani bir serbestleme, rahatlama operasyonu yaptığımız.
Evet, şimdi sizin operasyonunuz tabii çok yeni bir teknik. Ben size çok eski bir teknik söyleyeyim. Sizden dediniz ya kafatasına delik açılmış. Roma imparatorlarından bir tanesi de şunu yapmış. Ee, çok bunun e, çok sevdiği, işte kendi yanında olan, işte bir devlette önemli görevi olan adamlardan biri sürekli migren ağrısı çekiyormuş. Demiş ki buna demiş elektrik uygulamak lazım ama o zaman tabii elektrik yok. Elektrik derken vatos balığı vardır ya bildiğiniz, çarpar insanı böyle denizde elektrik gibi.
Evet.
O balıkla adama e, elektrik vermişler. Adamcağızı çarpmışlar, migreni geçti diye geçmemiş tabii, böyle bir şey olmamış ama <laughs> e, böyle bir e, anekdotu da var.
Ama buraya geldiğiniz iyi oldu. Ee, iki bin on beş yılında çıkan bir bilimsel makale var. Burada e, kafatasını terk eden sinirlerden biyopsiler yapıyorlar ve bunların yalıtımını sağlayan miyelin dediğimiz bir tabaka var. Migren hastalarında bu eksik ya da az gelişmiş vaziyette. Ee, yani bir kablo düşünün, elektrik kablosu. Bunun etrafını saran bir yalıtım maddesi var ve bu yok. Ne oluyor? Sürekli deşarj, kısa devre, sürekli bir e, rahatsızlık. Sigortalar atıyor. Yani <laughs> bazen buna benzetmek durumunda kalıyoruz hastalığı.
Yani bir elektrik kablosunun etrafında onu izole eden kısmı yoksa, açıksa sürekli bizi çarpar.
Evet. Evet, aynen öyle.
Şimdi bu da beynimizdeki, beynimizden çıkan sinirlerin zarı olmadığında veya kötü olduğunda sürekli bir elektrik akımı veriyor oraya.
Çarpmalar da evet. Yani plastik cerrahların e, üzerinde durduğu teori bu. Ve e, patolojik mikroskopik incelemelerle de bu ispat edildi. E, ameliyat neticeleri de bunun üzerine e, yoğunlaşıyor zaten. E, yani ameliyat kurgusu, ameliyatın planlanması bu şekilde ve sonuçlar da gayet iyi.
Peki şimdi ben eminim ki bizim burada seyircilerimiz ağırlıklı olarak, hatta ağırlıklı olarak dediğim bayağı ağırlıklı olarak e, kadın izleyicilerimiz. Evet. Ve migren kadınlar da daha yüksek, bunu biliyoruz.
Daha yüksek tabii ki.
Şimdi ben desem ki buradan migreni olan var mı? Evet, hemen eller kalktı. Size alabilir miyim böyle lütfen?
Böyle gelir misiniz? Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Şu mikrofonu da ben alayım.
Merhaba.
Şöyle. Hemen isminizi alalım.
Ee, ben Melike, yirmi dört yaşındayım. Yaklaşık Melike, evet.
Ben Melike derken Melike değil mi? Ha, ben Melike mi acaba ismi böyle?
Ha, yok, sadece Melike.
Sadece Melike. Peki yirmi dört yaşındasınız.
<laughs> yirmi dört yaşındayım. beş yıldır migren hastalığım var. İki buçuk yıl önce de kronik migrene döndü ve her gün ağrım var. İki buçuk yıldır.
İki buçuk yıldır her gün ağrınız var.
Her gün ağrım var, evet.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Yani doktorlar yapılacak bir şey kalmadı diyor. Bütün e, tomografi, M R hepsi çekildi. Sonuç, yani olumsuz bir sonuç yok.
Peki şunu soralım. Şimdi siz de bu soru sorabilirsiniz. Ee, migren ağrısı olanlar, gerçi çok gençsiniz ama yaş, yaşamları içinde şunu tespit ederler. Benim efendim işte e, hava şöyle olduğunda migrenim olur.
Hı hı.
İşte ay çıktığında migrenim olur.
Evet.
Şunu yediğimde migrenim olur. Nedir sizi tetikleyenler?
E, yani migrenin ilk başlarında mesela çikolata yasaktı, e, asitli içecekler, lodos, gürültü, ses. Hani onlara maruz kal.
Lodos da mı yasaktı?
Evet.
Ne yapıyordunuz? Lodosu nasıl engelliyor?
E, şapka.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet, öyle dışarı çıkıyordum.
<laughs> Ha, rüzgar değmeyecek yani.
Evet. E, onlardan kendimi hep korumaya çalıştım ama kroniğe döndüğü zamandan itibaren ben çikolata yemesem de, lodosa çıkmasam da her gün ağrıyor.
Evet, her gün.
Her gün ağrıyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Her gün ağrı derken gün içinde sürekli mi ağrınız var?
Yani iki üç atak geçiriyorum günde. Ee, bazen çok artıyor. Ee, ağrı kesiciler tabii hep benle. Ee, bazen hafifliyor, bazen artıyor ama her gün muhakkak iki üç atak geçiriyorum.
Mesela şu anda burada çok ışık var. Sizi rahatsız ediyor mu?
Evet, ağrım var şu anda. Hı hı.
Ağrınız var.
Ağrı kesici içip geldim.
Ee, peki. Ya hakikaten ben çok üzülüyorum. yirmi dört yaşında bir genç hanım ve gerçekten çok büyük ızdırap.
Evet, problem problem çok ciddi.
Yani insanı her gün ağrı değil, her gün bir kere sinek ısırsa, yani gelse şöyle bir kolunu bir sivrisinek soksa her gün sonunda biraz sinirleri bozulur insan.
Evet. Hı hı.
Ya her gün ne oluyor bana diye, değil mi?
Evet. Çok sinir bozucu bir durum.
Bir de böyle düşünün ki bu bir migren ağrısı yani.
Evet.
Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Ee, yani ben şunu belirtmek istiyorum. Ee, hasta gerçekten bilinçli görüyorum. Ee, hasta kronik migren hastası olduğunu biliyor. Yani burada hastalar birbirine çok zarar veriyor. Özellikle başlangıç aşamasındaki hastalar. Bunlar ya gerilim kaynaklı oluyor ya migrenin yeni başlangıç dönemi oluyor. Ee, her türlü şeyi birbirlerine tavsiye ediyorlar. Ama bunu buradan açıklamakta fayda var. Kronik dirençli migren böyle bir hastalık. Her gün gelir, hiçbir şey kesmez. Yani o yeşil elma yemek işte vesaire, otlar, bitkiler hiçbir şey fayda etmez. Bu ayrı bir kategori.
Peki şimdi siz mutlaka nörologlara gittiniz değil mi?
Evet, evet.
Ee, dediniz ki her şey yaptı. Neler yapıldı size?
Ee, Ben e, bir sürü ilaç kullandım, antidepresanlar da dahil olmak üzere. Bu iki buçuk yılın sadece beş ayı rahattım. O da botoks yapıldı. Onun çok faydasını gördüm. Ama e, yaşım daha yirmi dört yaşında olduğum için hani sürekli de botoks yapılmasını doktorlar istemeden ilaca yönlendirdi, ilaç tedavisine. Ama artık gittiğim doktorlar bana benden çok üzülür hale geldi.
beş altı aydır çünkü sürekli gittiğim nöroloji doktorları var. Yapılacak bir şey yok, yaşamaya alışacaksın bununla dediler. Ve ben de yaşamaya alışmaya çalışıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Pa- pardon bir dakika. Yani ben e, çok öyle dedi yani dememişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü yani bu ağrıyla yaşamaya alışacaksın.
Yok, yapılacak çünkü hani şöyle verilecek değişik bir ilaç kalmadı. Botokstan başka yapılacak çözüm kalmadı. Hani o yüzden sana yapabileceğimiz bir şey yok diyorlar bana.
Peki şimdi ben tabii akıl yürütüyorum.
Hı hı.
Size botoks yapıldığında rahatlıyorsunuz.
Evet, evet.
Botoks ne iş yapıyor? Nasıl bir mekanizma?
Botoks, e, demin söylediğim kafatasını terk eden sinirlerin üstündeki kas, fasya gibi yapıları gevşetiyor, rahatlatıyor. Kası geçici olarak bloke ediyor. Mesela hastamıza soralım, ağrıların nereden kaynaklanıyor? Elinle gösterebilir misin?
Benim şakaklarım, alnım, sağ tarafım komple, bazen sol tarafa da vuruyor.
Evet, yani şimdi baktığımız zaman şakaklarda büyük çiğneme kasımız var ve onun etrafını saran zar siniri sıkıştırıyor her ağzımızı açıp kapamamızda. E, sinirler de zaten arızalı ve bozuk. Bu sürekli ağrıyı tetikliyor. E, dolayısıyla hastamıza yapılacak botoks oralarda bir rahatlama yapmış.
Bo- botoksu şuralara mı yapıyorlar? Şöyle gösterirsem.
Estetik amaçlı botokstan tamamen farklı.
Evet.
Yani ameliyatı yapacak doktorun bunu yapması gerekiyor. Ameliyat noktalarını en iyi o biliyor. Şurayı terk eden iki tane e, korrugatör dediğimiz kas var. E, bunların altındaki sinirleri gevşetmek amacıyla buraya ve şu bölgede muhtelif yerlere botoks yapılıyor. Ayrıyeten e, ense köküne de bir miktar botoks yapmakta fayda var. Ama bu ense kısmı çok abartılmamalı. E, hastalar boynu taşıyamayacak <laughs> hale gelebilir. E, burada e, mutlaka e, tecrübeli bir operatörün, ameliyatı gerçekleştirecek operatörün e, yani bu, bu işi ele alması lazım.
Peki şimdi siz dediniz ki ben antidepresan da kullandım, ağrı kesici hala kullanıyorum.
Evet,
Bir kere migrende benim de bu yıllar içinde öğrendiğim ağrı kesici kullanmamak gerekiyor. Çünkü kullandıkça ağrının şiddeti artıyor ve önlenemez hale geliyor.
evet, evet.
Peki ağrı kesicisiz bir dönem geçiremiyor musunuz?
Hmm, Bazen hani inat ediyorum çok üst üste içtiysem. Ee, o zaman da işte başımı sarıyorum, buz torbaları yanımda, hani öyle geçirmeye çalışıyorum ama ağrı kesici olmadan da insan gerçekten bir zaman sonra kaldıramıyor o ağrıyı ve hemen sarılıyorsunuz ağrı kesiciye.
Yani şöyle bir yaşam düşünebiliyor musunuz? Siz evdesiniz ve herkes hayatını yaşarken siz buz torbaları başınızı sarmışsınız, ışıktan kaçıyorsunuz, rüzgardan kaçıyorsunuz, her şeyden kaçıyorsunuz ve hala o inatçı ağrı gitmiyor.
Evet.
Hala o inatçı ağrı gitmiyor. Peki şunu soracağım o zaman. Botoksta rahat ettim dediniz.
Hı hı.
E, botoksa gittiğinizde e, Ne, nasıl bir işlem yapıldı size? Onu da bize bir paylaşır mısınız?
Ya çok kısa bir operasyondu zaten. İşte belirli sanırım altı bölgeye yapılmıştı enjeksiyon. E, zaten on gün sonra hemen etkisini görmeye başladım botoksun.
Yani ilk defa orada mı rahatladınız?
Evet, mucize gibi bir şeydi zaten o benim için.
Mucize gibi bir şey.
Burada ben hemen araya girmek istiyorum.
Tabii.
Botoksu biz bir e, tarama testi olarak kullanıyoruz. Hastalar botokstan fayda görürse ameliyattan büyük oranda fayda göreceği anlamına geliyor. Neredeyse yüzde yüz fayda göreceği anlamına geliyor.
O zaman o zaman o zaman konuğumuz için, Melike Hanım için çok iyi bir şey bu.
Tabii ben e, yardımcı olmak isterim kendisine
Öyle mi?
Ha, çok teşekkür ederim.
kesinlikle. Evet, kesinlikle.
<laughs>
Evet efendim, şimdi gördüğünüz gibi Doktor Aytuğ programı her zaman sorulara cevap vermiyor, sorunlara da cevap vermeye çalışıyor.
Yani
Ee, o zaman biz e, Tayfun Bey'den bir istekte bulunalım mı?
Evet, çok iyi olur.
tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Şimdi bu ameliyatlar Türkiye'de yeni gelişiyor. E, bu bir sosyal vazife. Bunu bütün Türkiye'ye, e, halkımıza duyurmak istiyoruz zaten, anlatmak istiyoruz. Çaresiz hastalara. Şunu da hemen belirteyim. Her baş ağrısını ameliyat etmiyoruz. Başlangıç safhasındaki ya da diğer kökenli baş ağrılarını ameliyat etmiyoruz. Ama bu şekildeki baş ağrılarının ameliyata ihtiyacı var. Ben de yardımcı olmaktan büyük mutluluk duyarım.
Alkış alalım mı? Evet, size çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ben şimdiden geçmiş olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
İnşallah sonucunu gördüğümüzde sizi buraya tekrar alacağız.
Hı.
Burada beraber konuşacağız. Siz de diyeceksiniz ki ne baş ağrısı mı? Ben bilmiyorum öyle bir şey.
Umarım.
Peki, çok teşekkür
<laughs> Çok
Tabii ki.
ederim. Sizi böyle alalım.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Şunu da vereyim size. Ee, şimdi siz botokstan fayda gördüğüne göre benim operasyonumdan fayda görür dediniz.
Evet, çok doğru.
Doğru mu? Evet, bu bir test yani.
Ee, bu bir basit tarama testi. Ha, e, botokstan fayda görmeyebilirdi. E, o zaman e, başarı şansı e, tam kestirilemiyor. yüzde on gibi bir e, şey e, başarılı olmama ihtimali var. E, genelde yüzde doksan ve üzeri başarı oranımız. Ama botoksta tarama testinizi yaptınız, e, iyi sonuç veriyor. Hasta ameliyattan fayda görecek anlamına geliyor. Ameliyattan e, görülen faydanın anlamı ne? Ağrılardan tamamen kurtulması. Birincisi bu. İkincisi, ağrının karakteri, şiddeti, sıklığının yüzde elli ve üzerinde azalması. Üçüncüsü, hastanın normal insanlarda olan baş ağrılarına dönmesi. Yani normal insanın başı ağrır tabii ki. E, kriterlerimiz bunlar. Hastamızda da inşallah bunu e, göreceğiz.
Peki şimdi operasyon nasıl bir operasyon? Biraz bize onu anlatır mısınız?
Tabii ki.
Yani ne yapıyorsunuz, nereleri kesiyorsunuz, nereden giriyorsunuz, nereden? Çünkü sonuçta hani e, antidepresan, işte botoks deyince izi yok, bir şey yok. Bir de kolay bir işlem gibi geliyor. Fakat ameliyat, hele de böyle rahatlatıcı migreni bir ameliyat deyince bize de biraz içi nasıl, içinde neler var o ameliyatın onu öğrenmek istiyoruz.
Evet, ameliyat artık tabii bildiğimiz gibi son aşama. Yani e, Çok ciddi e, durumda bu kararın alınması gerekiyor. E, ama e, artık günümüzde tıp tekniklerinin çok ilerlemiş olduğunu görüyoruz. E, bizim uygulamamız endoskopik dediğimiz e, kapalı yöntemle e, o bahsettiğim kafayı terk eden sinirlere ve kaslara e, birer delikten e, mikro kameralarla ulaşmak. E, alın ve şakak bölgesi için saçlı derinin içinden açılan birer santimlik küçük deliklerden ince bir kamerayı iletip e, o bölgelerde yapacağımız işlemi yapıyoruz. E, diğer bir bölgemiz ense bölgesi. Burada e, çıkan iki tane büyük ense siniri var. Onlara ulaşmak için e, üç santimlik saçın içinde yine bir e, kesi yapılıyor. Buradan bütün sinirler gevşetilebiliyor. Bazen bu kesi dört santim, dört buçuk santime çıkarabiliriz. Yine saçın içinde. E, herhangi bir o, o bölgede iz problemi yok, nedbe problemi yok. E, bana kalırsa rahat atlatılan, rahat geçirilen ameliyat.
Yani böyle genç bir hanımefendi için yüzünde bir yerinde iz kalmayacak hiçbir yerinde.
Hayır, asla, asla, hayır.
Çünkü siz demin söylediniz ya, biz şu kasları şu kasları falan gevşetiyoruz deyince ben dedim ki eyvah orası burası kesilecek mi diye.
Tabii. Çok güzel. Evet, yani alında görünür yerlerde, e, mimiklerde herhangi bir kesi, iz vesaire olmayacak.
Olmayacak. Bunlar tamamen saçlı derinin içinden arkadan ve bu yukarılardan yaptığınız küçük kesilerle oradan endoskopi kapalı yöntemle yapıyorsunuz.
Saçlı derisine yapılan, aynen kapalı yöntemle yapılan ameliyat.
Peki ameliyat ne kadar sürüyor? Ee, anestezi altında herhalde yapılıyor diye düşünüyorum.
E, ameliyat hastanın durumuna göre, şartlar, kondisyon ona göre belirleniyor. Lokal anesteziyle de yapılan e, ameliyat var. Örneğin bu hastamız için düşünecek olursak bir iki üç bölgenin ameliyat edilmesi e, gerekiyor. Her bölge için kırk beş dakikalık bir operasyon süremiz var. Yani hani bu hastada iki iki buçuk saatlik bir operasyonu öngörüyoruz. Yani süre uzun gelebilir ama e, ince çalışılan bir işlem.
Tabii.
Dolayısıyla e, anestezilerin anestezi verilmiyor zaten. E, sedasyon e, derecesinde, evet, o derecede anesteziler verilebilir.
Rahatlatma, gevşetme anestezi. Evet.
Ama yine hastaların bakıyorsunuz ek kondisyonları oluyor. E, anestezi hekimi bizi yönlendirebiliyor. Bunun genel anestezi altında yapılması daha uygundur diyor. O zaman genel anesteziyi kullanıyoruz.
Evet.
E,
Peki bir izleyicimiz bizi arıyor Antalya'dan. Günaydın efendim.
Günaydınlar, kolay gelsin.
Sağ olun. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Antalya'dan sevgiler, selamlar.
Sağ olun. Havalar nasıl orada?
Programımız çok... Vallahi Antalya günlük güneşlik her zamanki gibi.
Ay ne güzel. Vallahi bu.
Dışarıda oturup çay içebiliyorsunuz, yemeğinizi yiyebiliyorsunuz ve Antalya olmaktan çok mutluyuz. Çok şanslıyız gerçekten.
Evet, ben bizi böyle güney bölgelerden birileri arayınca içimde şöyle bir sızı oluyor. Böyle biz İstanbul'da e, kapalı havada duruyoruz diye. Peki efendim, nasıl yardımcı olabiliriz?
Teşekkür ederim. Doktorumuza da başarılar diliyorum. Ee, e, Doktor Bey, öncelikle ben kendim için de iki tane sorum var. Bir torunum için, bir kendim için. Ben elli dört yaşında bir e, bayanım. E, benim e, eskiden e, hep çocukluğumdan itibaren migren ağrılarım olurdu.
evet.
Daha çok bu regl dönemlerin başlangıç ve sonlarında olandı. Sonradan strese bağlı, e, hava işte lodos, deminki konuştuğunuz gibi onlara bağlıydı.
E, menopoza girdikten sonra geçer dediler. Ama tam olarak da menopozdan sonra geçmedi. elli iki yaşında menopoza girdim. Yalnız şu bir senedir antidepresan ilaç kullanıyorum. Antidepresan e, ilaç adını vermiyorum. Onu kullandığımdan beri de e, bu migren ataklarım yok olduğunu hissettim. Bunun yani e, migrenle benim e, rahatlattığından dolayı bu ilaca bağlı mı acaba migrenim olmuyor artık diyerekten düşünüyorum.
Şimdi e, migrende e, iki sebeple ilaç tedavisi uygulanıyor. Birincisi atakları kesmek, yani profilaktik koruyucu tedavi için e, ilaçlar kullanmak. Bu sizin söylediğiniz antidepresan ilaçlar. Aslında antidepresan ilaçlar ağrıyı kesmiyor. Ama e, bir çeşit mekanizmalarla ağrının gelmesini bloke edici özellikler gösteriyor. E, migrende ikinci amaç da atak anındaki ağrıyı kesmek için ilaç tedavileri var. Sizde ilaçlar fayda etmiş. E, yani ama e, hastalığınızda kronik aşamaya geçmiş vaziyette. Yani normalde menopozdan sonra azalması gereken söylenen size azalmamış, hastalığınız kronik aşamaya geçmiş. Bu sebeple ilacı e, belli bir süre daha kullanmanızı tavsiye edeceğim.
Evet.
Eğer e, bu ilaca da hani bir bağımlılık ve e, vücudun yanıt vermeme durumu gelişirse e, artık biz duruma e, devreye gireriz.
Yok, küçük küçük do küçük dozda. Evet. Evet, evet. Onu ben kullanınca rahatladım hissettim.
Peki.
Teşekkür ederim. Bir tane de ben
Doğru tedavi yapılmış. İnşallah bu tedavi sizi rahatlatır ve böyle gider. Zaten e, Tayfun Bey de söylüyor hep.
rahatım.
Diyor ki ilaçla, diğer tedavilerle fayda görenlerin ameliyatla zaten işi yok. Onlar tedavilerini yapsınlar. Ne zaman ki iş kronik ve baş edilmez hale gelir, işte o zaman biz devreye giriyoruz diyor. Çok teşekkür ediyoruz efendim sorunuz için.
Bir şey daha soracağım yalnız. Benim bir tane daha sorum var torunumla ilgili. Ee, benim üç buçuk yaşında oğlan torunum vardı. Üç buçuk yaşında karın ağrıları başladı. Şimdi şu anda on yaşında. Üç buçuk yaşında karın ağrıları ve kusmalar başladı. Çocuk nöroloğuna götürdü. Ee, çocuk nöroloğu da e, abdominal testi koydu. Yani mide migreni dediler bizim anladığımız tabirle önce. Bu dediler zamanla e, beş altı yaşında da baş ağrılarına döner dediler. E, çocuk kusuyor, iki defa kusuyor, uyuyor, ondan sonra kendine geliyor. Gerçekten de beş altı yaşlarında baş ağrısıyla başladı. Bu acaba strese kaynaklı bir şey olabilir mi? Yediği bir şeyden mi? E, çocuk böyle üzüldüğü zamanlarda bir de e, babası e, yurt dışında çalışıyor. Bazen zaman zaman evden uzun süreler ayrılıyor. Acaba babanın olmadığına olan karşı bir tepkiden dolayı bir baş ağrısı olabilir mi? Bu kusmalar olabilir mi diyerekten düşünüyoruz. Bir de e, dediler ki hani bende de migren var ya, anneanne olaraktan sizden de hani irsi olaraktan geçmiş de dediler, olabilir diye düşünüldü. Zamanla değişir mi? Çünkü çocuğum bayağı gerçekten çok etkileniyor. Okulda filan şimdi şu anda on bir yaşında, pardon dokuz yaş, yedi yaşında şu anda.
Efendim, pardon sözünüzü kestim.
Ee, o da hani okulda filan midesi bulanıyor, kusuyor, geliyor.
Hemen cevaplayalım isterseniz.
Peki, e, cevaplayalım. Siz tabii bir anneanne olarak çok meraktasınız, endişelisiniz. Hemen Tayfun Bey'e verelim sözü.
E, migren çocukluk yaşlarında başlayabilir hakikaten. E, migrenin en kötü formlarından biri de budur. E, abdominal yani karın bölgesinde ağrılarla, bulantılarla başlayıp adolesansa doğru hormonal değişikliklerle birlikte e, kronik baş ağrısına doğru geçiş yapabilir. E, bu tip e, olgularda ameliyat faydalı ama e, elimizde çocuk olgular için henüz yeterli e, literatür bilgisi mevcut değil.
Ameliyat.
E, dolayısıyla benim size tavsiyem nörolog kontrolünde tedavilerinize devam etmeniz, adolesansa yaklaştığı zaman da e, eğer hala e, e, bu formda, bu şiddette devam ediyorsa e, bizlerle irtibata geçmenizdir. Şu an için sizin bahsettiğiniz babanın evde olmaması, diğer stres faktörleri e, minör, yani çok az seviyede etkileyecek sebepler. Genetik faktörler var, e, sizinle de ilişkili olabilir. E, daha fazla söyleyecek başka bir şey de yok.
Evet, zaten efendim siz doğruyu yapmışsınız. Bir çocuk nöroloğuna götürmüşüz. Onlar takip ediyor. Dediğiniz babanın uzakta olması hangi çocuğu etkilemez ki? Her çocuğu etkiler. İnsan, çocuklar okula giderken karnı ağrır. Babasının olmaması tabii çok mutlaka etkili olmuştur. Ama Tayfun Bey'in de dediği gibi siz nörolog takibinde giderseniz onlar doğru yolu gösterecektir. Çok çok teşekkür ediyoruz sorularınız için efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Antalya'ya sevgiler, selamlar. Telefonlar çok müthiş geliyor. Ben süremizi biraz daha uzatıp bir telefon daha alacağım.
Tabii ki.
Ee, ama bu arada biz şunu konuşalım. Gerçekten migren öyle bir hastalık ki küçüğünden büyüğüne, kadınından erkeğine, her çeşit durumda her çeşit şeyde geliyor. Bu ameliyatın bir yaş kriteri var mı? Yani şu yaştan sonra yapılır çünkü kronikleşmiş olması lazım diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Yani tek e, şey on sekiz yaşından e, ileri yaşlara kadar, vücut izin verdiği kadar, e, altmış yetmiş yaşına kadar yapılabilen bir ameliyat. E, ama dediğim gibi e, on beş yıldır uygulanıyor. Henüz çocuk vakalar için e, şöyle bir e, case report var. E, sıkı nöroloji kontrolü çok e, ciddi bir formda ameliyat yapılıyor ve çocuk fayda görüyor. E, ama henüz yeterli birikim yok. Dolayısıyla beklemek durumundayız.
Evet, yani on beş yıldır yapılıyor ama ameliyatlar on beş yıl tıp için kısa bir süredir. Onun için mutlaka takipler gerekiyor. Ayşe Özoktay İstanbul'dan bizi arıyor. Günaydın efendim.
Ee, günaydın. İyi yayınlar Aytuğ Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Ee, benim de e, doktor Bey'e bir sorum olacak. Göz migrenim var. Ee, ara ara devamlı kapanıyor, açılıyor gözüm. Dün çok yoğun bir şekilde, inanır mısınız, böyle otuz santimlik mesafeyi dahi göremedim. Bu iki saat kadar sürdü. Sonra yavaş yavaş açılmaya başladı. Eskiden daha seyrek oluyordu. Şimdi daha sık olmaya başladı. Ee, bu arada ben de e, nöroloji doktoruna gittim. Ee, epilepsi ilaçlarıyla tedavi görmeye başladım. Aşağı yukarı iki ay oldu ama e, sanki daha fazlalaştı bu. Bir e, netice alamadım.
Evet.
Aslında bu kalıcı olabilir mi bu göz kaybı nedeniyle? İleride bana bir problem açar mı görme konusunda?
Evet Ayşe Hanım, gerçekten söylediğiniz insan için çok korkutucu, bir anda göz görmesini kaybediyor ve bu iki saat kadar sürüyor.
Tabii.
Ne diyorsunuz?
E, göz migreni diye anlatılan migren e, iki şekilde olabilir. E, felçli migren diye halk arasında bilinen göz kaslarını tutan e, migren e, olabilir. E, diğer sebep de e, bizim müdahale ettiğimiz yerden çıkan sinirlerin aşırı baskı altında olmasından kaynaklanabilir. Hastanın e, ameliyat şansını değerlendirmesi lazım. Bu tip olgularda ameliyat mutlaka düşünülmeli.
Düşünme, yani seçeneklerden biri olarak mutlaka değerlendirilmesi lazım.
E, evet, evet. Yani epilepsi ilaçları demin bahsettiğim e, koruyucu tedavide uzun dönemli olarak kullanılıyor ama bu ilaçların da bağımlılık potansiyeli, işte santral sinir sisteminin ağır depresyona alma hali, etkilerinin ne olacağı, diğer yan etkileri henüz e, e,
Bir de şimdi koruyucu tedaviyi kullanırken atak geçirmiş, yani şu anda e, çok ciddi bir atak geçirmiş.
daha da şiddetlenmiş. Evet.
Mutlaka Ayşe Hanım bunu değerlendirmek lazım.
Evet.
Cerrahi de seçeneklerden biri diyor Tayfun Bey.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Size çok geçmiş olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Te- telefonunuz için çok teşekkürler efendim. E, peki yani hakikaten şimdi konuştukça aslında migreni konuşsak herhalde bir hafta biz burada hiç durmadan canlı yayında gideriz.
Evet, maalesef migren bir şey, e, genel isim ama içinde böyle bir e, yapılanma var.
Herkes başka bir şikayetle geliyor neredeyse.
Herkes bir başka şikayetle geliyor. Hafif başlangıç aşaması var. Bir de böyle kanayan yara çok ciddi durumda olan insanlar var. İşte demin de onu söylemeye çalıştım zaten. Ee, şurada yeşil elmaları görüyorum. Yeşil elma yiyince migren ağrısı geçiyor şeklinde ibareler vesaire var. Ee, yani bunlar ileri aşamadaki hastaları olumsuz yönde etkiliyor. Tedaviye, şifaya ulaşmalarını geciktiriyor, engelliyor. Çok dikkatli olmak lazım.
Peki. Peki. Doçent Doktor Tayfun Turkaslan, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten herkesin derdi olan bu konuya da eğer cerrahi bir çözüm, bir sonuç getiriyorsa inşallah bunu da önümüzdeki yıllarda çok daha net göreceğiz.
Tabii ki. Tabii ki.
Kısa bir reklam arası, sonra programımız dop dolu devam ediyor efendim.